Evet sevgili dostlar, İstanbul'da tuttuğumuz evin otoparkındayız. Arabanın yüklemesini yaptım. Şu anda gördüğünüz gibi en arka koltuklardan biri açık. Orta koltuğun olduğu yere de valizi koydum. Yola çıkmak üzereyiz. Yaklaşık bir on on beş dakika içinde Türkiye'den Almanya istikametine yola çıkacağız. Umarım güzel bir video olur. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Bu arada yanımızda da bir adet Tesla var. O da depoyu dolduruyor. Evet, Pendik'ten çıktık. Şu anda üçüncü köprü yoluna girdik. Edirne'ye doğru yolculuğumuz başladı. Tabii trafik olduğu için Edirne üçüncü köprü yolu daha avantajlı şu anda. Biz de onu kullanıyoruz. Benim için de bir ilk olacak bu yolu kullanmak. Evet, köprü gözüktü şu anda. Anadolu yakasından Avrupa yakasına geçiyoruz. Yavaş yavaş. Daha gelmedik. Ben de ilk defa geçiyorum bu köprüde. Dört şeritli.
Edirne'ye doğru ilerliyoruz. Yaklaşık kırk beş dakika var. Şimdilik hedefim Pazarkule. Bir değişiklik olmazsa Pazarkule'den Yunanistan'a, Yunanistan'dan da Bulgaristan'a geçeceğiz. Yollar sakin gözüküyor. Çok aşırı bir yoğunluk yok şu anda. Bugün günlerden pazartesi. Dostlar, Bulgaristan'dan sonra, daha doğrusu Yunanistan'dan sonra Bulgaristan'a girdik. O sadece beş on dakika sürüyor. Yunanistan'la Bulgaristan arasındaki sınır sadece pasaport kontrolü, bir de bagaj aç kapa şeklinde oluyor. Ama Yunanistan'ı, Türkiye'den Yunanistan'a girmemiz tam iki buçuk saat sürdü. Şu anda Sofya'ya doğru ilerliyoruz. Sofya'dan sonra Kalotina,
Aşkı yok ki her şey.
Kalotina gümrük kapısına varıp Sırbistan'a geçeceğiz inşallah. Şimdi Sofya'ya yaklaşırken kısa bir video daha çekerim. Şu anda Pazarkule'ye geldik. Yaklaşık yarım saattir bekliyoruz. Bakalım ne kadar sürecek toplamda. Pazarkule'den Yunan'a, Yunanistan'dan da Bulgaristan'a geçmeyi düşünüyoruz. Dostlar, Sofya'yı geçtik. Geçtik sayılır. Kalotina'ya buradan sadece altmış kilometre falan, altmış yetmiş kilometre. Kalotina Sırbistan'a giriş kapısı, gümrük kapısı. Sıra çok yokmuş galiba bugün pazartesi olduğu için. Gidiyoruz bakalım. Ondan sonra Belgrad'da konak, konaklayacağız bir gece. Sabah tekrar yola devam edeceğiz. Hoşça kalın. İzlemeye devam edin. Dostlar, video çekmeyi unuttum sınırlarda. En son işte Macar sınırına geldik. Burası Tompa sınır kapısı. Sırbistan'dan önce çıkacağız, sonra Macaristan'a giriş yapacağız. Bakalım kaç dakika sürecek.
Aşk düzlükte yaşanıyor, düzlükte aşkta.
Budapeşte'yi geçtik. İlerliyoruz. Ben otomatik pilota aldım aracı. Otoban düzgün olduğu için gayet rahat gidiyor. Uyuyanlar olduğu için sessiz konuşuyorum. Yol güzel, hava güzel. Eve sadece beş saat kaldı.
Evet. Memleket demeyelim de Almanya'ya yaklaşırken hava sıcaklığını sizlere göstereyim. on yedi derece. Hala Ağustos ayındayız ama artık buralara sonbahar gelmiş. Hızımız aman. Şu an Avusturya'dayız. <laughs> Hızımız, hızımız az evet de zaten yolumuz da bitti denebilir. Bundan sonrasını çekmeyeceğim. Viyana'yı falan geçtik. Bizim eve iki üç saat civarında bir zaman var. Yolculuk bu şekilde bitti. Detaylı bilgiler diğer arkadaşların Sıla Yolu videolarında var. Ben sadece kısaca çektim yolları. Yollar sakin. Çok büyük karışıklık olmadı. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım abone olmuş ve beğenmişsinizdir.